Herkese tekrardan merhaba dostlar. Umarım bugün iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte kripto para piyasasına genel bir bakış atacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Bitcoin on yedi bin dolardayken bir altcoin sepeti yaptık. Ve ben FOMO alış ve FOMO satış olmaması için artık bu saatten sonra Bitcoin analizi yapmayacağımı belirtmiştim. Tabii ki de bu analiz yapmayacağım anlamına gelmiyor. U S D dominans analizini ve Bitcoin dominans analizini asla es geçmiyorum. Ve bakmış olduğum analizlerde en başından beri şunu söylüyorum arkadaşlar. Bitcoin dominansımız elli ve elli beş değerlerini kırmadığı sürece, U S D dominansımız yüzde altı nokta sıfır değerini aşağı yönlü kırmadığı sürece ben rally beklemiyorum, ben boğa beklemiyorum demiştim. Diye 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 bir ay geçti ve sonunda neredeyse bu rakamlara yaklaştık. Çok olumlu haberlerim var, olumsuz haberlerim de var. Ama olumlu haberlerim videonun içerisinde çok çok fazla. Videolarımı başından sonuna kadar izlemek, kanala abone olmak ve bildirimleri açmak kendinize bir yatırım tavsiyesidir. Dostlar biliyorsunuz ki uzun zamandan beridir U S D dominans grafiğini yakından takip etmekteyim. Ve başından beri şunu söylüyorum arkadaşlar, U S D dominansın altıyı mutlak bir şekilde hacimli olarak kırması lazım. Eğer kırarsa o zaman bir rally'den, bir boğadan bahsedebiliriz demiştim. Ve şu anda baktığımızda Bitcoin dominansımız elli ve elli beşe yaklaştı. U S D dominansımız da altı nokta sıfır bölgesine neredeyse yaklaştı. Birazdan grafikte sizlere bu bölgeleri göstereceğim. Bu bölgelerden sonra siz de benim gibi anlayacaksınız ki Bitcoin'de o beklediğimiz yirmi sekiz bin dolar bölgesi, yirmi yedi bin dolar bölgesi belki de yakın bir zamanda gelecek. Tabii ki de olumlu haberlerin yanı sıra olumsuz haberler de bulunmakta. Mesela dün şöyle bir yalan haber paylaşıldı. Sadece F U D yaratmak amaçlı bir haber olduğunu düşünmekteyim arkadaşlar. Neymiş de A B D'li bazı menşei tokenlar artık Binance'da listelenmeyecek. Binance bu saatten sonra A B D'nin menşei tokenlarını delist edecek ve asla listelemeyeceğini söylemiş. Tabii ki de haberin hemen ardından Bitcoin bunu fiyatlayıp düşüşe geçti. Aradan biraz süre sonra da C Z bunu fark edip haberi yalanladı. Sonra tekrardan Bitcoin'de yükselişe geçti arkadaşlar. Ve şunu söylemeye çalışıyorum. Bakın bunu asla unutmayın. Borsa evrenseldir. Borsadaki hiçbir temettü, hiçbir kağıt veya hiçbir kripto para bir başka borsa delist edilemez. Düşmanlık anlamında delist edilemez. Mesela atıyorum ben Türkiye'yim, Borsa İstanbul'un veyahut bir İngiliz borsasının, e, bir temettüsünü kendi borsamda listeliyorum ben.
Düşmanlıktan dolayı o temettüyü kaldıramam ama o temettüyü dondurabilirim. O kağıdı dondurabilirim. O hisseyi dondurabilirim ama asla düşmanlıktan öte bir şekilde o kağıdı o borsadan kaldıramam. Delist edemem. Ha, tabii ki de insanlar bunu düşünerek değil de başka türlü delist edebilir. Mesela der ki arkadaşlar şu anda bu kripto paranın veya bu hissenin e, boyutu, hacmi bize, bize yetmiyor, bize yetersiz geliyor. Bu yüzden delist ediyoruz. Bu başka bir olay. Lütfen bunları karıştırmayın. Bu tarz F U D haberleri de asla gelmeyin arkadaşlar. Ayrıca başka bir olay daha var. Biliyorsunuz ki enflasyon oranı beklenti çerçevesinde gelmedi. Bu da tabii ki de birçok F E D üyesine şu soruyu getirdi. Tekrardan faiz artışlarının elli baz puan ve yetmiş beş baz puan ihtimalini ortaya çıkardı. Bakın fark ediyor musunuz? Bir haftadan beridir F E D üyeleri elli baz puandan bahsediyor. yetmiş beş baz puandan bahsediyor. Ve Bitcoin şu anda kaç dolarda arkadaşlar? Anlık bakıyorum şu anda. Anlık bakıyorum. Bitcoin şu anda yirmi dört bin altı yüz dolarda. Ve yükselişini devam ettiriyor arkadaşlar. Yani bence birçok kötü haberi artık Bitcoin fiyatladı. Ve bundan dolayıdır ki artık bu kötü haberler Bitcoin düşüşünü etkilemiyor veya yükselişini etkilemiyor. Ha, faiz artış dönemi gelir, elli baz puan artış olur, o zaman bir düşüş yaşarız. Ama haberi artık maalesef Bitcoin'i etkilemiyor arkadaşlar. Ve birçok F U D haberde hala gelmeye devam ediyor. Kapo gibi yersiz bazı kripto para fenomenleri de hala on iki K bekliyor, on K bekliyor. Bakın olabilir, olmayabilir demiyorum. Burası kripto para camiası. Siz riskli bir yatırım yapıyorsunuz. Bitcoin sabah bir kalkmışsınız dokuz bin dolar olmuş. Olabilir mi? Olabilir. Bir borsa batmıştır. Bir şey olmuştur ve Bitcoin bir anda düşer. Ama bakın biz de zamanında on iki K bekliyorduk, on K bekliyorduk. Ama ne yaptık? Düşüşü kaçırmadık. Düşüşü kaçırmamak için on yedi bin dolardayken altcoin sepeti yaptık. Ve şu anda yüzde yüzümüzle kârdayız arkadaşlar. Önemli olan düşecek düşecek diye ısrar etmek demek değil. Düşeceğini bildiğin takdirde yükselişi de bilmek gerekiyor. Yatırımcı olmak bunu gerektirir arkadaşlar. Tamam mı? Asla bunu unutmayın. Hala kalkmış Bitcoin yirmi beş bin dolar olmuş, yüzde altmışlık bir yükseliş kaçırmışsın. Gelmişsin burada hala on iki K diyorsun, on K diyorsun. Bunu hiçbir kripto para fenomenine yakıştırmıyorum. Böyle sözlemler yapmayın artık. Kendinizi rezil ediyorsunuz arkadaşlar. Lütfen yapmayın böyle şeyler. Evet, isterseniz grafiğe geçelim. Önümüz açık, önümüz parlak. Bunları ben size göstermek istiyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayalım.
Arkadaşlar adıma sahte hesaplar açılıyor. Hepinizi resmi Telegram kanalıma bekliyorum. Bakın videonun hemen altında sabitlenmiş yorumda Instagram hesabım bulunmakta. Linke tıkla, takip et, sorun varsa bana sor. Resmi Telegram kanalım bak burada yazıyor. Linke tıkla, bak linke tıkla, Telegram kanalına gel. yirmi bin tane insan var burada. Bakın burada sinyal minyal paylaşıyoruz. Gelin arkadaşlar, hepinizi bekliyorum. Şu anda karşımda U S D dominansın grafiği bulunmakta arkadaşlar. Sizlerden çok dikkatli bir şekilde bu grafiği incelemenizi istiyorum. Bakın bizim normalde sert bölgemiz burasıydı. Yani benim kırılım beklediğim bölge burasıydı. Bundan sonrası riskli bölgeydi. Tabii ki de bundan sonrası Bitcoin'i düşürecek bölgeydi ama burada bir kırılım gerçekleşti. yedi nokta sıfırdan bir kırılım gerçekleşti ve buradan buraya kadar, yani bizim majör desteğimize kadar altı nokta elliye kadar bir düşüş aldı. Resmen desteğimiz adım adım nokta nokta çalıştı arkadaşlar. Ve şu anda baktığımızda bu bölgelerde Bitcoin'in ya pardon U S D dominansın konsolide olduğunu görmektesiniz. Bizim için önemli olan bölge şurası. Tam da altı elli bölgesi. Sizden ricam U S D dominansı açın ve U S D dominansın altı nokta elli bölgesine bir destek fitili atın arkadaşlar. Bu destek fitiliyle altı altmış iki ve altı yetmiş altı aralarında konsolleri izleyin. on beş dakikalık grafikte. Eğer olası bir durumda altı kırk dokuz aşağı yönlü kırılım yaparsa beklentim buraya kadar olacaktır. Yani altı yirmi dokuza kadar olacaktır. altı yirmi dokuzda konsolide olarak kırılırsa eğer arkadaşlar tabii ki de beklentimiz altı nokta sıfır bölgesi. altı nokta sıfır bölgesine gelirse de Bitcoin'de çok güzel bir yükseliş görme ihtimalimiz çok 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 fazla. Yani belki de o Bitcoin'de beklediğimiz yirmi sekiz bin dolar seviyesi bu düşüş hareketiyle gelebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani sizden ricam altı kırk dokuz bölgesini altı yetmiş altı bölgesi arasıyla konsolideyi takip etmeniz ve altı yirmi dokuzda altı altı bölgesine kadar düşmesini takip etmenizdir arkadaşlar. Burayı takip ettiğiniz sürece bence güzel olumlu haberler gelecek. Dolar endeksine baktığımızda dolar endeksi de bizim artık yani yeter dediğimiz bölge <laughs> yüz dört bölgesi benim maksimum beklediğim bölgeydi burası zaten ve şu an baktığımızda bu bölgeye kadar bir yükselişi sergilemiş. Şimdi dolar endeksinin rahatlaması ve Bitcoin'i Bitcoin'i stabilleştirmesi için yüz üçe kadar düşmesi lazım ve yüz üçten sonra buradaki minör desteğini kırıp tekrardan yüz iki bölgelerine kadar düşmesini beklerim ben. Oraya kadar düşerse ben tabii ki de Bitcoin için güzel bir stabillik, altcoin'ler için de bir yükseliş beklerim açıkçası.
S and P'ye baktığımızda S and P'de yükselişini bu bölgede devam ettiriyor. Beklentim dört bin yüz seksen sekiz bölgesine kadar çıkış sergilemesi. Buradan sonrası tabii ki tekrardan dört bin iki yüze çıkması arkadaşlar. S and P'den de yükseliş bekliyorum dostlarım. Ve bunun dışında Bitcoin'e tekrardan geldiğimizde Bitcoin çok güzel bölgede. Bitcoin'in yirmi altı bin beş yüz bölgesi bizim için majör direnç bölgesi. Yirmi altı bin beş yüz kırıldığında çok güzel yükselişler girebilir. Belki de yirmi altı bin beş yüz kırılırsa artık otuz iki bin dolara kadar, otuz beş bin dolara kadar bir yükselişin olacağından bahsedebiliriz. Ama şu anda maalesef bahsedemiyoruz. Çünkü bizim şu anda kıramadığımız bir yirmi altı bin dolar seviyesi, ulaşamadığımız bir yirmi altı bin dolar seviyesi bulunmakta. Bu yüzden yirmi altı bin dolar seviyesini kırmadığı sürece yirmi sekiz binden de otuz iki binden de otuz altı binden de maalesef bahsedemeyeceğiz arkadaşlar. Bunu asla unutmayın, haberiniz olsun. Ve şu anda baktığımızda açıkçası ben bunu niye silmişim? Ee, evet. Baktığımızda ya yükselen bir grafik görmekteyiz. dört, ben niye bunu on beş dakika bakıyorum? Dominanslara genelde on beş dakika bakıyorum arkadaşlar. dört saatte baktığımızda dönen bir e, grafik de görmekteyiz. Yani büyük bir ihtimalle Bitcoin bir süre, yani bir süre eğer bir sıkıntı olmazsa F U D haberlere karşılık yirmi üç bin dolarla yirmi dört bin dolar arasında konsolide olabilecektir arkadaşlar. Tabii ki de bakın, yükseliş her zaman olacak demiyorum. Olası bir durumda son bölgemiz olan yirmi bin dolara kadar bir düşüş olabileceğinden bahsediyorum her zaman için bak. Çünkü hala önümüzde bir elli baz puan artış söz konusu. Her ne kadar bunu piyasa fiyatlasa da henüz faiz artışı olmadı. Bu yüzden olası bir F U D haberde yirmi bin dolarda görme ihtimalimiz var. Yani her zaman yükseliş düşünmeyin. Düşüşün de olma ihtimali var. Sen kalkıp da buradan long işlem açıyorsan buraya stop koymak zorundasın. Sen kalkıp buradan altcoin sepeti yapıyorsan buradan bir, iki, üç, dört, beş kademeli girmelisin. Bir anda bütün paranla all-in yaparsan, bütün paranla buradan spot'a girersen, bütün paranla buradan stopsuz bir şekilde long işlem açarsan kardeşim sen o paraya bay bay de. Sen o parayı unut. Ya içeride kalırsın ya paranı çekemezsin, likit olursun. Bitersin. Bu yüzden yükselişi gördüğümüz kadar düşüşü de asla unutmayalım. Düşüş olma ihtimali var. Çünkü bakın U S D Dominance'da majör direncin üzerindeyiz. Buradan tepki alıp en baştan yükselebilir. Bunu asla unutmayın. Henüz bir kırılım yok. Bak buraya. Şurayı görüyor musun? Majör destekten nasıl bir yükseliş yapmış? Bakın bu tepki gelebilir. Bunu asla unutmayın. Dolar endeksindeki bu düşüş devam edebilir. Ama dolar endeksi, unutmayın ki dolar endeksi hiçbir şekilde Bitcoin'i yükseltmiyor. Stabilleştiriyor sadece. Konsolide yüksel-, yükseltiyor. Anlıyor musun? Bunu asla unutma. Es-, bak bunu sana söylüyorum. Her ne kadar yükseliş olsa da düşüşü asla unutma. Bir yatırımcı kafası oluş. Bir yatırımcı kafası olsun kafanda. Asla ama asla sadece yükseliş düşünme. Tamam, bir yükseliş var ama düşüşü asla unutma. yirmi dört bin dokuz yüz altmış beş yirmi beş bin bölgesi bizim Kırılım bölgemiz. Burayı kırmazsa, bu direnci kıramazsa tepki alır, aşağı düşer. yirmi dört bin iki yüz olur. yirmi üç bin otuz altı olur. Bunu asla unutma. Stopsuz işlem yapma. Ee, kademe, kademesiz alım yapma. Asla bunu unutma. Diyeceksin ki hocam buradan altcoin sepeti yapılır mı? Buradan altcoin alınır mı? Alınır, niye alınmasın canım? Al buradan. Bak buradan al, buradan al, buradan al, buradan al. Ama kademeli al. Bütün paranla buradan alış yapma. Bütün paranla buradan girme. Sakın böyle bir hata yapma. Sen profesyonelsin. Profesyonel kal. <laughs> İşçisin sen, işçi kal. <laughs> Asla böyle hatalar yapmayın. Tamam mı? Lütfen bakın, bunu hep her zaman söylüyorum. Yükseliş var ama düşüşün de olabileceğini asla unutmayın. Bizler robot değiliz, insanız, hata yapabiliriz. Bunu asla unutmayın arkadaşlar, tamam mı? Evet. Gördüğünüz gibi durum bundan ibaret. En sonunda bir ons altına bakalım. Altın da güzel gözükmekte ve bir altın bir yükseliş beklerim arkadaşlar. Ben önümüz açık altında ama bin seksen dört bizim majör desteğimiz. Bu desteği aşağı doğru kırmamasını beklerim ben. Buradan tepki al ben baştan yükselişini tamamlamasını beklerim. Önümüz açık altında ben çoğu firmanın, çoğu e, ülkelerin altın biriktirdiğini, rezerv yaptığını farkındasınız zaten. Bunu asla unutmayın. Ben altında almaya gayret gösteriyorum. Bilginiz olsun dostlar. Ve onun dışında dolar endeksi, yani biz, BIST yüze bakalım arkadaşlar. BIST otuz ne alaka ya? <laughs> Neyse. Ay ben niye Borsa İstanbul'a bakıyorum ki arkadaş? Bu kanal kripto kanalı. Ben niye Borsa İstanbul'a altına baktım ki şimdi? Kafa kafa kalmadı bende. Ben niye Borsa İstanbul altına bakıyorum ya? Neyse. Bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz. Allah'a emanet. Unutmayın, yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ve hepinizi de e, şeye bekliyorum. Telegram'a bekliyorum. Bakın. Onu göstereyim ben size. Sonra karıştırıyorsunuz, gidip dolandırılıyorsunuz. Dikkat edin ya böyle şeyler. Adımızı kullanıyorlar. Adımıza gelmeyin. Tamam mı? Adımıza gelmeyin. Bakın adımızı kullanıyorlar. Sizleri dolandırmaya çalışıyorlar.
elli tane.
Bunu asla unutmayın. Bakın videonun hemen altında benim Copy Trade linkim bulunmakta. Kayıt ol, kimlik onayla, işlem aç görürsün. Instagram hesabım, resmi Instagram hesabım bulunmakta. Resmi Telegram hesabım bulunmakta. Tıkla bunlara gel. Gidip de başka bir yerden başka bir dolandırıcı hesaba girme. Ulan bize para ver deseniz vermezsiniz. Gidip dolandırıcılara para veriyorsunuz. Ne garip insanlarsınız, ben anlamıyorum ki. Lan ver bana üç bin dolar desen vermezsin. Ama gidiyorsun dolandırıcı sana üç bin dolar bana para ver, oraya katlayayım diyor. Veriyorsun. Yani ilginç insanlar var. Ne olur kanmayın bu insanlara ya. Hadi Allah'a emanet dostlar.